Hepinize sevgiler arkadaşlar. 28 Mayıs Perşembe günündeyiz. Ay tüm gün Aslan Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor. Yani duygusal anlamda egomuzun ön planda olacağı, yetenek ve becerilerimizi sergileyebileceğimiz, liderlik özelliklerimizi ortaya koyabileceğimiz, başarılarımızla takdir görmek isteyeceğimiz bir gündeyiz aslında. Sabah 7.30 sularında Merkür Kuzey Ay düğümü, yani transit ay düğümleriyle Kuzey Ay düğümüyle kavuşum gerçekleştiriyor. Hatırlarsanız Mayıs ayının başında transit ay düğümleri burç değiştirmişti. İkizler ve Yay eksenine geçiş yapmıştı. Kuzey Ay düğümü İkizler tarafındaydı. Dolayısıyla Merkür İkizler'deki bu Kuzey Ay düğümüyle kavuşum yapacak. Aynı zamanda İkizler Burcu'nu yöneten gezegen olduğu için Merkür aslında bu önemli bir gelişme. Daha ziyade pozitif yönde etkilerin ortaya çıkmasını bekleyebiliriz. Burada özellikle iletişimlerimizde ön yargıdan uzak, etrafımızdakilere yardım ve destek olabileceğimiz şekilde iletişimlerimizi yönlendirebileceğimiz, daha farklı tecrübelere kendimizi açabileceğimiz, yeni deneyimler kazanabileceğimiz, burada özellikle belki ikili ilişkiler ve ortaklıklar konusunda yeni bir takım fırsatlara imza atabileceğimiz, burada dediğim gibi etrafımızdakileri kendi bildiğimiz yönde, kendi bilgilerimizle besleyerek onları da kendi seviyemize çıkartmak veya hani daha üst seviyelere birlikte bir şekilde adım atabilmek yönünde etkilerin karşımıza gelebileceği, fırsatların veya çıkış yollarının ortaya çıkabileceği bir süreçte olacağız diyebilirim. Akşamüstü 16.30 sularında Ay ile Venüs arasındaki pozitif etkileşim kesinleşiyor. Venüs de retro durumda İkizler Burcu'nda. Dolayısıyla aslında ikili ve sosyal ilişkilerde belki önceden yaşamış olduğumuz bazı sıkıntı ve sorunları giderebileceğimiz ve duygusal anlamda tatmin elde edebileceğimiz bir süreçte olabiliriz arkadaşlar. Diğer taraftan 21'de, akşam 21 sularında ise Merkür Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Ve aslında oldukça uzun bir zamanda Yengeç Burcu'nda kalacak. Çünkü Haziran ayında Merkür'ün bir de retrosu var. 18 Haziran'da başlıyor, 12 Temmuz'a kadar sürüyor. Daha sonrasında Merkür ileri hareketine başlıyor. Toplamda 5 Ağustos'a kadar Merkür Yengeç Burcu'nda kalacak arkadaşlar. Şimdi Merkür'ün Yengeç Burcu'na geçmesiyle birlikte aslında mantığı bir kenara bırakıp tamamıyla duygularımızla hareket etme veya içsel anlamda içimizden gelen ses ne diyorsa o yönde hareket etme eğilimi gösterebiliriz. Biraz daha duygularımız bizi yönlendirir. Fikir ve düşüncelerimizi biraz daha hayal gücü ve yaratıcılığımızla pekiştirerek ortaya koyma yönünde fırsatlar elde edebiliriz aslına bakarsanız. Diğer taraftan Yengeç Burcu ev kurmak, aile olmak, çocuk sahibi olmak, onları büyütmek, yetiştirmek yönünde etkileri içerisinde barındırır. Diğer taraftan hani ailemiz, sevdiklerimiz, onları koruma ve güvence altına alma içgüdüleriyle hareket edebiliriz aslına bakarsanız. Diğer taraftan kendimize ait hissettiğimiz O topluluklar neyse işte bu ülkemiz, vatanımız olabilir veya sosyal kurum, dernekler olabilir, sosyal çevremiz, arkadaşlık ortamlarımız olabilir. Onları biraz daha koruma, onları biraz daha güvence altına alma yönünde eğilimler ortaya çıkabilir arkadaşlar. Dolayısıyla aslında Merkür'ün Yengeç burcunda ilerlediği süreçte hepimiz bir nebze hani belli sistemler, düzenler oturtalım, iş ve kariyer gündemini ne yapacağımdan ziyade biraz daha evimiz, ailemiz, sevdiklerimiz, onları nasıl daha iyi bir hale, pozitif bir hale dönüştürebilirim, nasıl güvence altına alabilirim, onların hani kendilerini daha iyi hissetmesi için ekstra neler yapabilirim, biraz daha kafayı bunlara yoracağımız, biraz daha o hayal ettiğimiz şeyleri gerçekleştirebileceğimiz yolda adımlar atabileceğimiz bir süreç içerisinde olacağız diyebilirim arkadaşlar. Perşembe günü kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir perşembe günü geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun arkadaşlar. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşebilmek üzere. Hoşça kalın.